Başbakan Erdoğan, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun özür dilediği telefon görüşmesinin ayrıntılarını bugün AK Parti grup toplantısında paylaştı. Obama'nın sesini özlemişim diyen Erdoğan, önce A B D Başkanı ile ardından Netanyahu ile görüştüğünü anlattı. Erdoğan, İsrail üzerinden C H P'ye de yüklendi. İsrail bile özür diler ama C H P dilemez dedi. İşte Başbakanın grup konuşmasından önemli satır başları.
Önce Netanyahu'nun sesini aldım ama ben dedim Sayın Obama'nın sesini özlemiştim. Önce kendisiyle de bir görüşeyim.
Kırmızı hat devrede. Bir tarafta İsrail Başbakanı Netanyahu, diğer tarafta Başbakan Erdoğan var.
Obama'nın şahitliğinde bu görüşmeyi gerçekleştirerek bu işi bu şekilde bitirdik. Ardından da biz açıklamamızı yaptık. Çünkü eşeği sağlam kazığa bağlayacağız. Ondan sonra Allah'a emanet edeceğiz.
Başbakan partisinin grup toplantısında tarihi özrün perde arkasını anlattı.
O şehitlerin kanının böylece yerde kalmadığını burada özellikle vurgulamak istiyorum. Bu telefon görüşmesiyle verilen sözlerin tutulup tutulmadığını takip edeceğiz.
C H P Mavi Marmara baskını nedeniyle hükümeti ve Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nu her fırsatta eleştirdi. Başbakan da C H P'yi.
Bunlardan özür beklemeyin. İsrail özür diledi ve özür diler. Ama C H P özür dilemez.
Kuzey Irak'la Türkiye arasında imzalanan petrol anlaşmaları nedeniyle C H P Davutoğlu hakkında gen soru verdi. Başbakan gen sorunun adresi yanlış dedi.
Onlar pişkinliğin zirvesine ulaştılar ve dün Dışişleri Bakanımız hakkında yine bir gen soru önergesi verdiler. Ama bu defa da adresi şaşırdılar. Enerji ile alakalı bir konuda Dışişleri Bakanımız hakkında gen soru verdiler. Neyse adresi biz düzelteceğiz gene tabii, o ayrı mesele.
Ve çözüm süreci. Başbakan sabote etmek isteyenler var dedi, uyardı.
Terör biteceği için aşırı soldakilerle aşırı sağdakiler de aynı gözyaşını döküyor, aynı üzüntüyü paylaşıyorlar. Biz bu zavallıların gözyaşından hiç rahatsız değiliz. Anneler ağlamasın da bu terör baronları istedikleri kadar ağlasınlar.
Ankara'daki çifte saldırıyı da hatırlattı Başbakan.
Aranacaktır, bulunacaktır bunların failleri. Dışarıda hangi ülkelerden besleniyorlarsa onların da üzerine gidiyoruz. Onları da dünyaya bir defa rezil edeceğiz.
AK Parti grubu yine tıklım tıklımdı. Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Çavuşoğlu'nun merdivenlere oturması Başbakan Erdoğan'ın dikkatini çekti. Çavuşoğlu'na hemen yer bulundu.